Kazakistan gündemini almak üzere Kazakistan'a uzanacağız şimdi. Almatı'da Ege Expo 2022 Deri ve Deri Ürünleri Fuarı açıldı. Güzel Zaytova bir konuğuyla birlikte bizi orada bekliyor. Söz sizde Güzel.
Evet, şu anda Kazakistan'ın Almatı şehrindeyiz. Aslında Kazakistan'da daha önce yapılmamış bir etkinlikteyiz. İki ülke arasındaki ticaret ilişkileri ve ekonomisine katkıda bulunacak bir etkinlikteyiz. Ege Expo 2022 Deri ve Deri Ürünleri Fuarı'ndayız. Şu anda yanımda da Ege İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Zandar bulunuyor. Mikrofonu hemen kendisine uzatıyorum. Sayın Zandar, yayınımıza hoş geldiniz. Genel olarak bu etkinlikten, fuardan bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle Kazakistan'da Almaty'de olmaktan çok mutluyuz. Bir yıl süren hazırlıklar sonucunda bu alım heyetini gerçekleştirmeyi başardık. Ege İhracatçı Birliklerinin yapmış olduğu ilk organizasyondur. Bugün burada deri ve deri mamulleri sektörüyle beraberiz. Türkiye'den ayakkabı, deri saraciye ve deri konfeksiyon firmalarını Kazak alıcılarla buluşturmaya geldik. Amacımız buradaki ticareti artırmak, sizin de demiş olduğunuz gibi. Ege İhracatçı Birlikleri bünyesinde 12 birlik var. Biz startı verdik. Bundan sonra daha farklı sektörlerde burada aktiviteler yapmaya devam etmek istiyoruz. Moda sektörünün çok önemli bir bileşenidir deri. Deri mamulleri konusunda da İzmir bölgesi olsun, Türkiye'nin geneli olsun ciddi bir geçmişe sahip. Moda konularında olduğu gibi tasarım alanında da çok ciddi çalışmalarımız var. Bu konuda da Kazak firmalarla beraber işbirliği yapmak istiyoruz.
Peki Sayın Zandar, şu anda bu fuardan bahsedecek olursak kaç şirketten katılımcı var ve Kazak tarafının talebi yüksek mi, ilgisi nasıl?
Bu sabah itibariyle organizasyonumuz başladı. 19 tane firmayla bugün burada temsil ediliyoruz. 19 firmadan 16 tanesi ayakkabı firması, bir tanesi çanta firması, iki tanesi deri konfeksiyon firması. Sabah saatleriyle beraber ziyaretçiler gelmeye başladılar. 3 gün boyunca buradayız. 3 günün sonunda artık tam bir rakamlara ulaşmış oluruz diye düşünüyorum.
Peki geleceğe yönelik bakacak olursak hayata geçirmeyi planladığınız herhangi bir proje var mı?
Kazakistan bizim kardeş ülkemiz. Burada daha çok çalışmalar yapmak istiyoruz. Bugün öğleden sonra Kazakistan'da bulunan Kaspian Üniversitesi ile bir görüşmemiz olacak. Onlarla birkaç işbirliği çalışması olması muhtemel. Bunun başında belki burada bir moda tasarım bölümü açmak fikri var. Biz onlara her türlü desteği vermeye hazırız. Bakarsınız önümüzdeki yıllarda Türk deri sanayisi Kazak tasarımcılarla ortak koleksiyonlar geliştirmeye başlarlar.
Yayınımıza katıldığınız için, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Evet, Türkiye ve Kazakistan arasındaki ticari ekonomi ilişkileri önemli katkıda bulunacak etkinlikten canlı bağlantımızı gerçekleştirdik. Ege İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Zandar canlı yayın konuğumuz oldu diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Güzel Zaytova'ya teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Hatırlayacaksınız, hafta sonunda da canlı bağlantılarla yansıttık.